Dostlarım vardı. Sevdiklerim vardı. Bana gönül verenler vardı. Şimdi üzerime beyaz bir çarşaf çekmişler. Başımda ağlıyorlar. İşte annemin feryadı kulağıma ulaşan. İşte bu babam değil mi kapının arkasında ağlayan? Gitti delikanlı, gitti yiğit evladım diyen. Canım annem, kurban annem, can annem. Zor günlerin tek sırdaşı olan annem. Hadi gel oğlunun başına. Gel. Gel oğlunun elinden tut. Korkuyorum annem, korkuyorum. Size gönül bağlayıp unuttuğum Allah'a gideceğimden korkuyorum. Bir oda dolusu arkadaşım var. Onlar da bir gün cenaze haberimi alacak. Gelip onlar da belki arkamdan ağlayacaklar. Lakin kimsenin ağlaması bana bir fayda vermiyor. <laughs> Bir fayda sağlamıyor. İşte tam bir ağıt evi benim evim. Çocuklarımı alıp neşeyle güldüğüm, eşimle, hayat arkadaşımla, annemle, babamla kahkahalar doldurduğum evimde bugün yas var. Ve şimdi ise sadece gözyaşı var evimde. Ve arkasından ağlanan kişi benim bu gece. İşte mahallemin minaresinden vakitsiz Hoca Efendi'nin sesi yükseliyor şimdi. Bu okunan benim selam. Bu mahallede okunan sela sesi benim sela sesim. Koluya komşuya, eşe dosta öldüğümü haber verecekler şimdi. Nice selalar duydum Allah'ım. Nice cenaze arabaları geçti gözümün önünden. Nice ellerimle toprağın bağrına nice ölen insanlar verdim ben. Ama bir gün benim de öleceğim aklıma gelmezdi Allah'ım.
İşte aldılar beni. Götürüyorlar teneşir tahtasına. Evirip çevirip yıkayacaklar beni. Ne olur dilinde duası, hayatında abdesti ve namazı olan kardeşlerim yıkasın bedenimi. Gelirse cenazemi Abdullah abim yıkasın cenazemi. Uğur'um yıkasın benim cenazemi. Sadatlardan himmetler isteyerek yıkayın bedenimi. Çok zorda kalacağım. Şah-ı Nakşibendileri çağırın. Çok darda kalacağım. Çok zorda kalacağım. Abdülkadir Geylanileri çağırın. Ne olur çağırın. Ne olur çağırın. O zor anımda abdestimi aldırırken bana cansız bedenime dilinizde Konyevi'den himmetlerle yıkayın beni. Bana sultanımı çağırın o gün. Vallahi onları çok sevdim. Billahi onları çok sevdim. İşte en sevdiklerim yıkıyor cenazemi. Şimdi kefenleyecekler. Ne kadar da sıkı bağlıyorlar kefenimi. Dünya koskoca bir hiçmiş. Yalan dünya yalan. Kimleri götürdün be dünya? <laughs> İşte o dar tahta tabuta koyuyorlar şimdi. Dualarla koyun. Himmetlerle koyun. Şu kefeni çözüp kalkmak imkanım yok mu Rabbim? Kalkıp sana koşayım. Çok geç kaldım. Keşke bir kuru ağaç olsaydım. Keşke kesilen bir kurban olsaydım. <laughs> Keşke toprak olsaydım. Allah'ım verhamna feramül fukarail mesakin Allah'ım. Bu miskin fukaraya merhamet Allah'ım. İşte yine çok geç kaldım. Yine çok geç kaldık. İşte tabutumu çıkartırken ağıtlar döküyorlar arkamdan. Ağlamayın, gözyaşı dökmeyin, bana bir fayda sağlamıyorsunuz.